Adnan Hocam, Mehdi döneminde yönetim başkenti İstanbul mu olacak? Hazreti İsa yönetici mi yoksa dini önder mi olacak? Mehdi döneminde Budist, Çin ve Hindu, Hindistan Müslüman mı olacak? İki buçuk milyar insan söz konusu. Bu aşamada kaç yıl sürecek? Saygı ve selamlarımla. Esra. İstanbul dünyanın başkentidir her zaman, ben söyleyeyim. Roma'dır İstanbul. Dünyanın Roma'sıdır. Her zaman Roma olarak kalacaktır. Nasıl Konstantiniye ismi verdiler, nasıl Roma ismini verdiler? Bu Romalığı kıyamete kadar değişmez. Dünyanın Roma'sı İstanbul'dur. Bunu bileceksiniz. Roma'nın başkenti değil miydi?
Evet.
E bitti. Her zaman öyle kalacak. İslam aleminin başkenti değil miydi?
Evet.
Bitti. Manen, manen o ünvanlarını kaybetmez. İsa Hazreti Mehdi'nin veziri olarak gelecek. Peygamberimiz öyle söylüyor, vezir. Mehdi'yi onore etmek için, Mehdi'nin büyüklüğünü vurgulamak için Cenab-ı Allah İsa Mesih'i gönderiyor. Oradan anlayın Mehdi'nin büyüklüğünü. Hatem velidir. Gelmiş geçmiş en büyük evliya, en büyük velidir. Yani e, sahabeden üstündür İmam Mehdi, tabi.
Halifetullah.
Yani Peygamber Efendimiz onun için Halifetullah diyor. Diğerlerinin için öyle demiyor. Çin, Hint hepsi, hepsi Müslüman olacak. Zorlama olmadan. İsa Mesih'i gören zaten çökecek, gören çökecek.